Saç ekiminin gelişimi çok eskilere dayanmaktadır. Dünyada saç ekimi bin dokuz yüz doksanlı yılların ortalarında günümüzdeki anlamıyla kullanılmaya başlanmıştır. bin dokuz yüz doksanlı yıllarda F U T yöntemiyle yapılan saç ekimi yerini F U E yöntemine bırakmıştır. F U E iki binli yılların başlarında geliştirilmiştir ve iki bin beş yılından sonra kullanılmaya başlamıştır. O tarihlerden bu yana küçük yeniliklerle sürekli gelişme göstermiştir. Ama F U E temel prensipleri değişmemiştir. Günümüzde halen en gelişmiş saç ekimi tekniği olarak kullanılmaya devam etmektedir. F U E yönteminin birkaç isimle anılan çeşitleri vardır. Bunlar mikromotorlu klasik F U E, robotik F U E, Choi implantırla yapılan D H I saç ekimi ve safir uçla yapılan F U E'dir. D H I yöntemi de sıklaştırma hedefli saç ekimlerinde ön plana çıkmaktadır. Choi iğneleri ile yapılan bu saç ekimi yönteminde doğal ve tatmin edici sonuçlar elde edilir. Teknolojinin gelişmesiyle saç ekimi yöntemleri de gelişmeye devam etmektedir.